Arkadaşlar hepinize merhabalar. İyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. Kampımızın ikinci günü, ikinci testimizde karşınızdayız. Kitabın ikinci testi oran orantının da ikinci testi oluyor. İlk sorumuzla başlayalım. A ve B gerçel sayıları A bölü B eşittir 3 bölü 4, A kare artı B kare eşittir 75 eşitliklerini sağlamaktadır. Buna göre AB çarpımının değeri kaçtır diye sorulmuş. Aslında dün de bahsetmiştik, yani ilk videomuzda. Şimdi şöyle bir eşitlikte içler dışlar çarpımı yaparak 4A eşittir 3B'yi elde edebilirsiniz. Bunu bir orantı sabitine K'ye eşitlerseniz 3B eşittir K'den B'nizin K bölü 3 geldiğini, 4A eşittir K'den de A'nızın K bölü 4 geldiğini görürsünüz. Şurada A yerine K bölü 4 yazarsınız, B yerine K bölü 3 yazıp ilerleyebilirsiniz. Ama bunun dışında da arkadaşlar doğrudan şunu gördüğünüzde hemen A'ya 3M deyip B'ye 4M diyebilir. Bunları alt tarafta yerine yazabilirsiniz. Zaten A 3M, B de 4M ise 3M çarpı 4M'den bizden istenen 12M kare gelecektir. M'yi bulduktan sonra sorumuzda çözmüş olacağımızı söyleyebiliriz. A yerine 3M yazdık. 3M'nin karesinden 9M kare gelmiş oldu. B yerine 4M yazdık. Karesinden 4'ün karesi 16. 16M kare gelmiş oldu. 16 9 daha 25. Buradan 25 M karenin 75 geldiğini, M'nin karesinin 75 bölü 25'ten 3 geleceğini görüyoruz. M'yi çekebiliriz ama zaten bizim istediğimizde M kare olduğu için doğrudan M kare yerine 3 yazarsak 12 çarpı M kare yani 12 çarpı 3 bize 36'yı verecektir. Doğru cevabımızın C şıkkı 36 gelmesi gerekir arkadaşlar. İkinci sorumuza devam edelim. A, B ve C gerçel sayıları A bölü B eşittir B bölü C eşittir 2 bölü 3 eşitliklerini sağlamaktadır. Buna göre A bölü C oranı kaçtır diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi biz buraya baktığımızda şunu görürüz. A bölü B bize kaçı vermekte? 2 bölü 3'ü vermekte. Aynı zamanda şuraya baktığımızda B bölü C'nin de bize yine 2 bölü 3'ü vermekte olduğunu görmüş oluruz. Biz burada B'leri yok edip son durumda elimizde A bölü C'nin kalmasını istiyoruz. Bakın bazen taraf tarafa toplama, bazen taraf tarafa çıkarma, bazen taraf tarafa bölme yaparız. Burada da taraf tarafa çarpma yaptığımızda istediğimize ulaşacağımızı söyleyebiliriz. Şuradan A bölü B'yi aldım. Buradan da B bölü C'yi aldım. İkisini çarpmak demek aslında 2 bölü 3'te 2 bölü 3'ü ne yapmak demektir? Çarpmak demektir. O zaman burası 2 bölü 3 çarpı 2 bölü 3'ten bize 4 bölü 9'u verir. Bu taraftan da B'ler gittiği için aradığımız A bölü C oranı 4 bölü 9 olarak bulunmuş olacaktır arkadaşlar. Doğru cevabımızın D şıkkı 4 bölü 9 gelmesi gerekir. Üçüncü sorumuza devam edelim. Birbirleriyle doğru orantılı olan, yani bölüm durumunda bulunan diyelim X ve Y çoklukları sırasıyla kırmızı ve mavi renklerle ifade edilerek aşağıdaki sütun grafikleri oluşturuluyor.
Buna göre grafiklerde verilen m gerçel sayısı kaçtır diye sorulmuş. X ve Y'nin kırmızı ve mavi ile eşleştirildiği söylenmiş. Doğru orantılı çoklukların bölüm durumunda bulunacağını söylemiştik. Demek ki biz burada x bölü y eşittir k sabiti üzerinden ilerleyebiliriz. Hemen x bölü y'mizi alalım arkadaşlar. Eşittir diyelim. X'i kırmızıyla y'yi mavi ile eşleştiriyoruz. Burada kırmızı 8, mavi m olarak gelmiş. Yani biz ilk grafikten bu oranı 8 bölü ne olarak yazabiliriz? M olarak yazabiliriz. Aynı oranı ikinci grafikten yine kırmızının maviye oranı yani m bölü 18 olarak alabileceğimizi söyleyebiliriz. Burada da m bölü 18'imiz bu sefer x bölü y'yi verecektir. Zaten şu ikisinin birbirine eşit olması buradan yapacağımız içler dışlarla bize m'yi vermiş olur. İçler dışlar yaptığımızda m'nin karesi eşittir 8 çarpı 18 gelir. 8 kere 18 144'e eşittir. Bu durumda m kare 144'ten m değerimiz de 12 olarak bulunmuş olur. Doğru cevabımızın C şıkkı 12 gelmesi gerekir arkadaşlar. Dördüncü sorumuzla devam edelim arkadaşlar. A çarpı B eşittir 3, B eşittir 4C, C bölü D eşittir 2 bize verilmiş. Pozitif değerli A, B, C, D değişkenleri ile ilgili olarak yukarıda verilen eşitliklere göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır denmiş. A ile C arasında, A ile D arasında, B ile D arasında, C ile D arasında, B ile C arasında hangi orantının olduğunu bulmaya çalışacağız arkadaşlar. Öncelikle A ile C arasındaki orantıyı yakalamaya çalışalım. Bakın alt tarafta B'nin yerine 4C yazabileceğimiz söylenmiş. Gelin şuradaki B yerine 4C yazalım. Bu durumda A çarpı 4C eşittir 3 gelmiş olur. Her tarafı 4'e bölersek A çarpı C'mizin 3 bölü 4 geleceğini söyleyebiliriz. Dikkat ediyorsanız A ve C çarpım durumunda bulunan çokluklar oldukları için ters orantılı olarak gelecektir. Yani birinci ifademiz burada doğru gelmiş olur arkadaşlar. İkincide A ile D arasında bir orantı yakalamaya çalışıyoruz. Şurada içler dışlar yaparsak C'mizin yerine 2D yazabileceğimizi görüyoruz. Gelin şuradaki C yerine 2 yazalım. Bu durumda A 2D yazalım. A çarpı 2D bize 3 bölü 4'ü verir. Her tarafı 2'ye bölersek A çarpı D de bu sefer 3 bölü 8 gelmiş olur. Çarpım durumundaki A ve D çoklukları ters orantılı olarak gelecektir. İkinci ifademiz de doğru olarak belirlenmiştir arkadaşlar. Şimdi B ile D arasında bir orantı yakalamaya çalışıyorum. Şuradan C'yi çekmiştim. C yerine 2D yazacağımı söylemiştim. Hemen şurada C yerine 2D yazarsam B eşittir 4 çarpı 2D'den 8D gelmiş olur arkadaşlar. Dünkü testimizde de söylemiştik. Karşılıklı bulunan çokluklar aslında bölüm durumundaki çokluklardır. Çünkü biz burada her tarafı D'ye bölersek B bölü D'mizin 8 geldiğini, B ve D'nin bölüm durumunda bulunduğunu görmüş oluruz. Bölüm durumundaki çokluklar doğru orantılı geleceği için B ile D'nin doğru orantılı olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Şurada C'nin yerine 2D, C'nin 2D'ye eşit olduğunu söylemiştik. Hatta bundan önce zaten doğrudan bize C bölü D 2 olarak verilmişti. Aynı burada söylediğimiz gibi C ve D de bölüm durumunda olduğu için biri büyürken diğeri de büyür. Biri küçülürken diğeri de küçüleceği için ikisinin doğru orantılı çokluklar olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar.
B ile C ters orantılıdır demiş. Şurada B'nin 4C'ye eşit olduğunu görüyoruz. B eşittir 4C dediğimizde B ve C'nin şöyle karşılıklı aslında bölüm durumunda bulunduğunu söylemiş oluruz. Bakın burada her tarafı C'ye bölersek B bölü C'miz 4 gelir. B ve C bölüm durumundadır. B büyürse C de büyür. B küçülürse C de küçülür. 4'ü elde etmek için yani B ve C bölüm durumunda olduğu için doğru orantılıdır. Ters orantılı dendiği için bunun yanlış geleceğini, aradığımız cevabın E şıkkı olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Beşinci sorumuz aslında ilk testimizde de benzeri olan bir soru. Oran orantının güzel bir özelliğini kullanacağımız iyi bir soru diye düşünüyorum arkadaşlar. Öncelikle o özelliğimizi hatırlatalım. Aslında sayısal bir örnek vererek hatırlatayım. Öyle daha çok aklınızda kalıyor. Örneğin 2 bölü 3'ün biz neye eşit olduğunu biliyoruz. 20 bölü 30'a eşit olduğunu biliyoruz. Siz bunları yan yana toplarsanız hiç payda eşitlemeden 20 artı 2'den 22, 30 artı 3'ten 33, yani 22 bölü 33 de size bir oranı verecektir. Ya da örneğin 2 bölü 3'ü 2 ile genişletin. Burası 4 bölü 6 gelir. 20'den 4 çıkartın 16, 30'dan 6 çıkartın 24. 16 bölü 24 de yine size aynı 2 bölü 3 oranını vermiş olacaktır. Yani oran orantıda yan yana toplama yaparak, çıkartma yaparak, belli katlarını alıp toplama çıkartma yaparak yine aynı oranı koruduğumuzu biliyoruz. Burada da aslında bence bunun üzerinden yorum yapılmış. Bakın burada x var, burada 4x var. Burada y var, burada 3y var. Biz aynı oranı yakalamak için bunlar üzerinden hareket edebiliriz. Yani şurada x bölü 3 yazıyorken ben bu x bölü 3'ü 4 ile genişlettiğimde 4x bölü 4 kere 3'ten 12'de yine x bölü 3'e ne gelecektir? Eşit gelecektir arkadaşlar. Aynı mantıkla şu y bölü 2'yi 3 ile genişletirsem şurada 3y olduğu için y bölü 2'miz de 3y bölü 6'ya eşit olarak gelmiş olacaktır. Aynı oranı elde etmek adına şurada yaptığım gibi 4x ile 3y'yi toplasam, 4x artı 3y desem, bölü bunların paydalarını da toplasam 12 artı 6'dan 18 yazsam, bu da bana yine en başta verilen x bölü 3'ü ya da y bölü 2'yi vermiş olacaktır. O zaman buradaki 4x artı 3y bölü 18 eğer y bölü 2'ye ve x bölü 3'e eşitse şuradaki m değerimizin bizim burada bulduğumuz 18'e eşit olması, yani m'nin 18 gelmesi gerekir. Doğru cevabımız burada E şıkkıdır diyebiliriz arkadaşlar. Altıncı sorumuza devam edelim arkadaşlar. Bir üçgenin iç açı ölçüleri 4, 5 ve 8 ile doğru orantılıdır. Buna göre bu üçgenin dış açı ölçüleri küçükten büyüğe doğru sırasıyla aşağıdakilerden hangisiyle doğru orantılıdır diye sorulmuş. Aslında 4, 5, 8 ile doğru orantılıdır dendiğinde aklımıza şu gelebilir. Açılarımızdan birine A açısı desek A ile 4 doğru orantılıysa bölüm durumundadır. A bölü 4 yazarız. Eşittir. Diğer bir açımız B olsun. O 5 ile doğru orantılıysa bölüm durumundadır. B bölü 5 yazarız. O da eşittir. Diğer bir açımız C olsun. ABC üçgeni olsun mesela. Onun da iç açısı 8 ile doğru orantılıysa bölüm durumundadır. C bölü 8 deyip bunu bir orantı sabitine eşitleriz.
Bu durumda şurayı şöyle ayırmış olayım arkadaşlar. A'yı çekersek A'mızın kaç K geldiğini görürüz? 4K. B'yi çekersek B'mizin 5K geldiğini, C'yi çekersek C'mizin de 8K geldiğini görmüş oluruz. Bir üçgenin iç açılar toplamı 180 derece gelecektir. 8K, 5K, 4K daha 17K yapar. 17K'yi 180'e eşitlersek çok güzel sayılar gelmez. Sayılar güzel gelseydi buradan ilerleyebilirdik. Şimdi buradan ilerlemeyelim. Bunun dışında her seferinde bunu yazmanıza gerek yok. 4, 5, 8 ile doğru orantılı dendiği anda 4K, 5K, 8K'yi de diyebilirsiniz. Ama onun geliş yeri buradır. Onu da söylemiş olalım. Şöyle yapalım bu sorumuzda. Dış açılar üzerinden yorum yapacağımız için dış açılı halini çizelim üçgenimizin. Şöyle almış olayım. Örneğin biz A açısının 4K olduğunu biliyoruz. Şurası A açısı olsun, 4K gelsin. B açısı 5K idi. Örneğin şurası da 5K gelmiş olsun. C açısı da 8K idi. Buraya da 8K demiş olalım. Biz dış açılarımızın hangi sayılarla orantılı olduğunu arıyoruz. Üçgenlerde şunu hatırlıyor muyuz? İki tane iç açının toplamı diğer iç açının dış açısını bize verirdi. Şimdi 4K ile 5K'nin toplamı 8K'nin dış açısını bize kaç K olarak verecektir? 9K olarak verecektir. Zaten az önce biz 17K'nin 180 derece geldiğini söylemiştik. Buranın 180 derece olması için 8K'si buradaysa 17K'yi tamamlamak adına buraya 9K yazmamız gerekir. Buradan da söyleyebiliriz. Bunun dışında yine iki iç açının toplamı bir dış açı yapar. 8 artı 5'ten şu dış açımıza 13K diyeceğimizi, yine iki iç açının toplamı bir dış açı yapar. 8 artı 4'ten buraya da 12K diyeceğimizi söyleyebiliriz. Dikkat ediyorsanız 3 dış açımızı da yakalamış olduk. Hem de hiç 180 dereceye eşitleyip bir şeyleri çekmeye gerek kalmadan. Bunlardan en küçüğü tabii ki 9K olarak gelecektir. Bir büyüğü 12K olarak gelecektir. En büyük de burada 13K olarak gelmiş olur. Az önce yaptığımız mantıkla demek ki dış açılarımızdan en küçüğü 9 ile, ortancası 12 ile, en büyüğü de 13 ile doğru orantılıdır diyebiliriz. O zaman aradığımız sayıların 9, 12, 13 gelmesi gerekir. Doğru cevap D şıkkıdır arkadaşlar. 7. sorumuzla devam edelim arkadaşlar. X artı y bölü 5 eşittir x artı z bölü 9 eşittir y artı z bölü 8 verilmiş. X artı y artı z toplamının 22 olduğu söylenmiş. Bu eşitlikleri sağlayan x, y, z gerçel sayıları için x çarpı y artı z işleminin sonucu kaçtır diye sorulmuş. Öncelikle şunu söyleyeyim. Siz burayı bir k'ye eşitleyip buradan içler dışlar çarpımı yaparsanız x artı y'nizin aslında 5k geleceğini, aynı mantıkla x artı z'nizin 9k geleceğini, yine aynı mantıkla y artı z'nizin 8k geleceğini söyleyebilirsiniz. Taraf tarafa topladığınızda arkadaşlar buradan 2x, 2y ve 2z gelir. X artı y artı z 22 ise 2x, 2y, 2z'nin toplamı 44 yapar. 44 eşittir 5, 9 daha 14, 8 daha 22k'yi verir. K'miz de 44 bölü 22'den 2 olarak bulunmuş olur arkadaşlar. K'miz 2 ise buradan 5K'miz 10 gelir. Yani x artı y'miz kaçtır? 10'dur. X artı z'miz 9K'den 9 kere 2 18'i bize vermiş olur. Y artı z'miz de 8 kere 2'den 16'yı bize verecektir arkadaşlar.
Örneğin x artı y artı z'nin 22 olduğunu biliyoruz. X artı y'ye 10 dersek z'mizin 12 geleceğini görmüş oluruz. X artı z 18 ise y'mize 4 kalacaktır. Y artı z'miz 16 ise şurada yerine yazdığımızda x'imize de 6'nın kaldığını görürüz. 6 kere 4 24, 24 artı 12 bizi 36'ya götürür. Doğru cevabımızın A şıkkı 36 gelmesi gerekir. Bu zaten ilk aklımıza gelecek çözümdür. Ama aklımızda şu da bulunsun. Daha önceki çözümlerimizde şunu söylemiştik. Örneğin 2 bölü 3 20 bölü 30'a eşittir. Yan yana toplarsanız bu 22 bölü 33'e de eşit gelir. Yani oran orantı sorularında bu yan yana toplamalarda yaptığımızda oranımız değişmiyordu. O zaman burayı K'ye eşitledik ya. Biz bunları yan yana toplasak x artı y artı x artı z artı y artı z desek zaten pay kısmımıza 2 tane x artı y artı z gelir. Bölü alt tarafa da 5 artı 9 artı 8'den kaçın geldiğini görüyoruz? 22'nin. Bu yine bize hangi oranı verecektir? Şu K oranını vermiş olacaktır arkadaşlar. X artı y artı z 22 ise buraya 22 yazınca şu 22'ler birbirini götürür. Yani buradan K'miz doğrudan kaç olarak gelmiş olur? 2 olarak gelmiş olur. Siz buraya 2'yi yazıp bu şekilde de ilerleyebilirsiniz. Yani 2'yi buradan da elde edebilirsiniz. Hocam ne farkı var? Buradan ne farkı var? Bu soru için çok fark olmayabilir ama başka bir soruda bu çözüm sizi daha güzel bir şekilde sonuca götürebilir. Unutmayın arkadaşlar. Mesela K'yi 2 bulduk. Şuraya 2 yazınca y artı z'miz 8'e bölündüğünde 2 geliyorsa y artı z'miz 16'dır demiş oluruz. Bunu yerine yazdığımızda x'i buluruz. Aynı mantıkla diğerlerini bulup yine sonuca gidebiliriz. Bu da lütfen aklınızda bulunsun arkadaşlar. Yine oran orantının güzel özelliğini kullanacağımız iyi bir soru diye düşünüyorum. Aslında bir önceki soruda dediğimiz mantığı burada kullanmış olacağız. Şimdi A bölü B, C bölü D 2 bölü 3'e eşit. Alt tarafta 2A'dan ve 3C'den bahsedildiğini görüyoruz. Biz burada payı paydayı aynı sayıyla genişlettiğimizde oranımızın değişmeyeceğini biliyoruz. Yani A bölü B 2 bölü 3'e eşitse ben burayı 2 ile genişlettiğimde 2A bölü 2B de bana neyi vermelidir? 2 bölü 3'ü vermelidir. Aynı mantıkla şurada 3C yazdığı için söylüyorum. Ben şu C bölü D'yi 3 ile genişletirsem 3C bölü 3D de bana yine aynı oranı vermelidir. Yani 2 bölü 3'e eşit olmalıdır diyebilirim arkadaşlar. Dikkat ediyorsanız bir de burada 14'ümüz var. O 14'de sanırım nasıl bunları 2 ile 3 ile genişlettiysek şuradaki 2 bölü 3'ü genişleterek elde edeceğimizi söyleyebiliriz. O zaman ben 2'yi 7 ile genişletseydim burası 14 olurdu. 3'ü de 7 ile genişletmem gerekirdi oran değişmesin diye. Bu da bana 21'i vermiş olurdu arkadaşlar. Bakın 2A'yı, 3C'yi, 14'ü hep yakaladık. Gelin bunları bir yan yana yazalım. 2A bölü 2B diyelim. Şuradan 14 bölü 21'imizi almış olalım. Bir de buradan 3C bölü 3D'mizi yazalım. Bunların her biri bize şu en başta verilen kaçı verecektir arkadaşlar? 2 bölü 3'ü verecektir. Dediğim gibi yan yana toplama çıkartma yapabildiğimi biliyorum. Oran değişmiyor. O zaman ben burada şu 2A bölü 2B'yi sabit olarak tuttuğumda şu yan tarafı mesela 14 artı 3C bölü 21 artı 3D olarak yazabilirim. Yine bunların ikisi de bana neyi vermiş olacaktır? 2 bölü 3'ü vermiş olacaktır arkadaşlar.
Bakın burada 2A'nın 14 artı 3C'ye eşit olduğu söylenmiş. O zaman 2B de 21 artı 3D'ye eşit olmalı ki bu oranlar sağlanmış olsun. Buradan 2B eşittir 21 artı 3D dersek 3D'yi bu tarafa attığımızda 2B eksi 3D bize 21 verecektir. Doğru cevabımızın B şıkkı 21 gelmesi gerekir arkadaşlar. 9. sorumuzda devam edelim arkadaşlar. Bir cep telefonu bataryasının şarj edilmeksizin dayanma süresi yüzde olarak doluluk oranının karesiyle doğru orantılıdır. Bu telefonun batarya seviyesinin şekil 2'den şekil 3'e düşmesi 5 saat sürdüğüne göre şekil 1'den şekil 2'ye düşmesi kaç saat sürmüştür? Burada bir doğru orantıdan bahsedilmiş. Neyin ne ile doğru orantılı olduğu söylenmiş. Dayanma süresinin yüzde olarak doluluk oranının karesiyle doğru orantılı olduğu söylenmiş. Doğru orantılı çokluklar bölüm durumunda bulunan çokluklardır. Buradaki dayanma süremizi T ile yüzde olarak doluluk oranımızda Y ile gösterirsek T'miz Y'nin karesiyle doğru orantılıymış. O zaman buradaki T bölü Y kareyi bir orantı sabiti olan K'ye eşitlemiş olalım. Şarj edilmeksizin diyor. Yüzde başlıyoruz, 60'a düşüyoruz, sonra 40 geliyor. Ekstra bir şarj durumu yok. Şu şekil 2 ile şekil 3 arasında geçen sürenin 5 saat olduğu söylenmiş. Demek ki bizim şuradaki dayanma süremize biz x saat dersek 5 saat geçtiği için buradaki dayanma süresi x eksi 5 saat olarak gelecektir. Şimdi şekil 2'de dayanma süremiz x saatken doluluk yüzdemiz %60. O zaman t yerine x'in geldiği yerde y'nin yerine 60'ın geleceğini, buraya 60'ın karesini yazacağımızı söyleyebiliriz. Eşittir deriz. Burada x eksi 5 saatteyiz ama buradaki yüzdemiz de %40. O zaman paydaya 40'ın karesini yazarız. Bunlar da bize yine aynı orantı sabiti olan k'yi verecektir. Şu ikisini birbirine eşitleyerek x'i bulabiliriz diye düşünüyorum. 60'ın karesi 3600 gelir. X bölü 3600 yazdık. Eşittir. 40'ın karesi 1600 gelir. X eksi 5 bölü 40'ın karesi 1600 yazmış olduk. Arkadaşlar buradaki iki sıfırlar karşılıklı olarak birbirini götürsün. 36'yı 4'e bölelim 9, 16'yı 4'e bölelim 4 gelmiş olsun. Artık kalanlarla içler dışlar yaptığımızda 4x eşittir 9x eksi 45 gelir. Buradan 5x eşittir 45'ten x'imizi 9 olarak bulmuş oluruz. Örneğin x yerine 9 yazarsak 9 bölü 60'ın karesi yani 9 bölü 3600 bizim orantı sabitimiz olarak gelecektir. 9'da sadeleştirdiğimizde bu bize 1 bölü 400'ü vermiş olur. Arkadaşlar biz şekil 1'den şekil 2'ye düşmesi kaç saat sürmüştür bunu arıyoruz. Şimdi biz şuradaki x'i kaç bulmuş olduk? 9 olarak bulmuş olduk. Buradaki dayanma süremize de t saat demiş olalım. Burası t iken doluluğumuz %100'dü. O zaman paydaya 100'ün karesini yazmamız gerekir. Buraya 100'ün karesi dedik. Biz bu oranın kaça eşit olduğunu biliyoruz arkadaşlar. 9 bölü 3600 ya da sadeleştirdiğimiz gibi 1 bölü 400'e eşit olduğunu biliyoruz. Gelin burada bir içler dışlar çarpımı yapalım. Buradan 400 çarpı t bize 100'ün karesini yani 100 çarpı 100'ü versin. 2 tane 0 gitti, 2 tane 0 gitti. 4t 100'den t'miz burada 25 olarak gelmiş olsun. Arkadaşlar Ne diyor? Burası 25 geldi diyor. Buradan buraya düşüş kaç saat sürmüştür diye soruyor. Buradaki dayanma süresi 25, buradaki 9 olduğu için aradaki fark bize düşüşü verir. Bu da 16'dır. Doğru cevabımızın D şıkkı gelmesi gerekir arkadaşlar. 10. sorumuza da bakalım. Bir bisikletin ön tekerleğinin çevre uzunluğu arka tekerleğinin çevre uzunluğunun yarısına eşittir. Bu bisikletle 72 metre gidilince ön tekerlek arka tekerlekten 60 tur fazla dönüyor. Bu verilere göre bisikletin ön tekerleğinin çevre uzunluğu kaç santimetredir? Bir ön tekerleğimiz var, bir de arka tekerleğimiz var. Diyor ki ön tekerleğin çevre uzunluğu arka tekerleğin çevre uzunluğunun yarısına eşittir. O zaman biz burada ön tekerleğin çevre uzunluğuna m birim dersek bu arka tekerleğin yarısı ise arka tekerleğin bunun iki katı yani 2m olması gerekir. Burada çevre uzunluğumuzla attığımız turlar ters orantılı gelecektir. Daha düşük çevremiz varsa aynı mesafeye gitmek için daha çok tur atacağımızı söyleyebiliriz arkadaşlar. Burada o zaman şunu söylemiş olalım. Dediğim gibi çevre uzunluğumuzla attığımız tur sayısı ters orantılı geleceği için biz bunu Ç çarpı T olarak yazabiliriz. Bunu bir orantı sabitine eşitleriz. Örneğin şurada ön tekerleğin attığı tur sayısına x dersek, arka tekerleğin attığı tur sayısına da y dersek, burada m çarpı x'in bize 2m çarpı y'yi vermesi, bu çarpımın da k'ye eşit olması gerekir. Burada demiş ki bu bisikletle 72 metre gidilince ön tekerlek arka tekerlekten 60 tur fazla dönmüş. Demek ki şuradaki x değeri aslında y'den 60 fazlaymış. Yani biz buraya y artı 60 yazabiliriz. Şuradaki m'ler birbirini götürünce aslında x'in aynı zamanda 2y geldiğini görürüz. X'in y artı 60 da olduğunu bulmuştuk. Bu durumda y artı 60 eşittir 2y'den y'mizin 60 geldiğini görmüş oluruz. Demek ki bu yolculukta arka tekerleğimiz 60 tur atarken ön tekerleğimiz y artı 60'tan yani 60 artı 60'tan 120 tur atmıştır. Bakın 1'e 2 oran vardı. Tam tersi 2'ye 1 oran geldi arkadaşlar, ters orantılı çokluklar oldukları için. Diyor ki buna göre bisikletin ön tekerleğinin çevre uzunluğu kaç santimetredir? Ön tekerleğimiz burada 120 tur atmıştı. 120 tur atarak 72 metre yol gitmiş. O zaman biz buradaki çevre uzunluğumuzu ne aldık arkadaşlar burada? M olarak almıştık. 120 ile bu çevre uzunluğumuz olan M'yi çarptığımızda bizim 72 metreye, yani 100 ile genişletirsek 7200 santimetreye eşit bir değer elde etmemiz gerekir. Şuradaki birer sıfırı silersek her tarafı da 12'ye bölersek M'miz 720 bölü 12'den 60 olarak gelecektir. Yani ön tekerleğimizin çevre uzunluğu 60 santimetredir arkadaşlar. 11. sorumuza devam edelim. Her gün eşit miktarda ot yiyen bir inek etrafı otlarla çevrili düzlemsel bir tarlanın ortasına bir iple bağlanıyor. İpin uzunluğu 12 metre olursa otlar ineğe 36 gün yetiyor. Buna göre ipin uzunluğu 4 metre olursa otlar bu ineğe kaç gün yeter diye sorulmuş arkadaşlar.
Buradaki temel mantığın aslında bir merkezden aynı uzunluktaki iple hareket edecek bir ineğin gidebileceği yerler üzerinden kurulması gerektiğini düşünüyorum arkadaşlar. Yani buradaki hareketimiz çembersel bir hareket olarak gelecektir. İlk durumda şuradaki ipin uzunluğu 12'dir. İkinci durumda ise bu ipin uzunluğunu biz kaça düşürmüş olacağız? 4'e düşürmüş olacağız. Yani ilk durumda aslında yarıçapı 12 metre olan bir daire içinde otlanabileceğiz. İkincide ise yarıçapı 4 metre olan bir daire içinde otlanabilmiş olacağız arkadaşlar. Alan büyüdükçe ulaşabileceğimiz ot sayısı artacağı için daha çok gün otlanma imkanı yakalamış olacağız. Alan üzerinden yorum yapacağız. Dairenin alanı pi r kare geleceği için pi çarpı 12'nin karesinden buradaki alan 144 pi gelmiş olur. Burada ise pi çarpı 4'ün karesinden 16 pi'lik alanı elde etmiş oluruz. Doğru orantılı olacağını söylemiştik arkadaşlar. Alan büyüdükçe otlanma süremiz de artacaktı. Doğru orantılı çokluklar bölüm durumundadır. Buradaki alanı A ile gün sayısını G ile gösterirsek A bölü G bize orantı sabiti olan K'yi vermiş olsun. Buradaki alanımız neydi? 144 pi idi. 144 pi bölü gün sayımız kaç olarak verilmişti? 36. Eşittir ikinci durumda alanımız 16 pi. Gün sayımıza da biz x diyelim ve buradan x'i bulmaya çalışalım arkadaşlar. Öncelikle buradaki pi'ler birbirini götürsün. 144 bölü 36 bize 4'ü verecektir. 4 eşittir 16 bölü x'ten x'imizin de 4 gelmesi gerekir arkadaşlar. Demek ki ikinci durumda bu otlar ineğimize 4 gün yetecektir diyebiliriz. Bunun dışında şunu da söyleyebiliriz. Şu da bir mantıktır. Öncelikle elimizde 144 pi'lik bir alan var. Bu durumda 36 gün yetiyor. İkinci de 16 pi'lik bir alan var. X gün yeter. Doğru orantı olduğunu anladıktan sonra şöyle çapraz çarparak yine aynı mantıkla sonuca gidersiniz. Ya da şunu söylersiniz. Benim burada alanım azaldığı zaman sürem de azalacaktır. Doğru orantı vardır. 16 144'ün kaçta kaçıdır? 9'da 1'idir. Eğer alan 9'da 1'ine düşmüşse gün de 9'da 1'ine düşer. 36 bölü 9'dan x'imizin 4 gelmesi gerekir dersiniz ve cevabı yine A bulmuş olursunuz arkadaşlar. Arkadaşlar 12. sorumuzda yorumlamaya çalışalım. Burada pek yer olmadığı için şu boşlukta çözmeye çalışacağım. Dik koordinat düzleminin birinci bölgesinde bulunan P, M virgül N noktası M bölü N oranını ifade etmektedir. Örneğin A 3,2 noktası 3 bölü 2 oranını ifade eder. A ve B pozitif gerçel sayılar olmak üzere dik koordinat düzlemindeki 6 virgül A ve B virgül 12 noktaları aynı oranı ifade etmektedir. Yani soruyu okuduğumuzda aslında şunu anlıyoruz. Demek ki bu durumda 6'nın A'ya oranı aslında B'nin kaça oranına eşittir? 12 oranına eşittir. İçler dışlar yaparsak aslında A ile B'nin çarpımının kaç geleceğini söyleyebiliriz. 72 geleceğini söyleyebiliriz arkadaşlar.
O noktası koordinat düzleminin başlangıç noktası olmak üzere OM eşittir 2MN ve M ON'nin elemanıdır. Buna göre A artı B toplamının değeri kaçtır diye sorulmuş. Aslında birinci bölge üzerinde hareket edeceğiz. Birinci bölgede hareket ettiğimiz için A'mızın ve B'mizin pozitif geleceğini o şekilde de yorumlayabiliriz. Şöyle bir analitik düzlemimizi çizmeye çalışalım. Şurası Y ekseni, şurası da X ekseni olarak gelsin. Şimdi orijin üzerinden hareket edeceğiz. Orijini zaten işin içine katacağız. Burası 0,0 noktası biliyorsunuz. Şimdi bir 6,A noktamız var. Yani şuradan 6'yı aldığımızı düşünelim. Bir de buradan bir yerden bir A alacağız. O nerede bilmiyoruz. Bir de B virgül 12 noktamız var arkadaşlar. B'yi de yine buradan bir yerden alacağız. Buradan da 12'yi almış olacağız. Yani noktalarımızdan bir tanesi şu x eşittir 6 doğrusu üzerinde. Diğeri de y eşittir 12 doğrusu üzerinde gelecektir. Şöyle mesela ne yapmış olalım arkadaşlar? Birleştirmiş olalım. Şöyle uzatmış olalım. Şöyle demek istiyorum yani. Şuradaki noktamız M noktamız gelsin. Buradaki noktamız da N noktamız olarak gelmiş olsun. Çünkü M noktamız x eşittir 6 doğrusunun üzerindeydi. 6 virgül A şeklindeydi. N noktamız da y eşittir 12 doğrusunun üzerinde. Yani bu da B virgül 12 şeklinde verilmiş arkadaşlar. Bize diyor ki OM MN'nin iki katıdır diyor. Yani şuradaki uzunluk 2K birimse şuradaki uzunluğun kaç K birim olduğunu söylüyor. K birim olduğunu söylemiş oluyor arkadaşlar. Aslında burada benzerlik yardımıyla da ilerleyebiliriz. Orada yaptığımızda zaten oran orantıdır. İsterseniz doğrudan oradan çözümü yakalamaya çalışalım. Mesela şurada oluşan iki tane üçgenimiz var. Bunlar arasında bir benzerlik görelim. Dikkat ediyorsanız burası 90 derece, burası 90 derece. Örneğin şuraya alfa desek alttaki şu açımız alfa. Şuraya beta desek üstteki şu açımız da beta olarak geliyor. Alfa beta 90, alfa beta 90 benzer üçgenler. Birinde 90'ın karşısı K, birinde 90'ın karşısı 2K. Bu durumda burada beta'nın karşısına örneğin ben A birim dersem arkadaşlar buradaki beta'nın karşısı 2A birim gelmeli. Burada alfanın karşısı örneğin C birimse buradaki alfanın karşısı 2C birim gelmeli. Aslında biz burada 2A'nın 6 geldiğini, dolayısıyla şuradaki A'nın 3 geleceğini, şuradaki 6'ya 3 eklersek şu noktamızın apsisinin 9 geleceğini, dolayısıyla B'mizin 9 olduğunu söyleyebiliriz. Arkadaşlar benzer mantıkla buraya baktığımızda dikkat ediyorsanız şurada C artı 2C'den 3C'yi yakaladığımızı, 3C 12 ise C'mizin 4 geleceğini, C 4 ise 2C'nin 8 olduğunu, bu 8'in M noktasının ordinatı olan A'yı bize 8 olarak verdiğini ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Arkadaşlar bakın B'miz 9, A'mız 8 gelir. Çarpımları da bize kaçı vermiş olur? 72'yi vermiş olur. Biri 9, biri 8 olduğundan toplamları da bize 17'yi verecektir arkadaşlar. Peki burada oran orantıyı nasıl kullandık? Aslında buradaki mantık hiç şuna girmeden şöyle düşünülebilirdi. Örneğin ben burada şöyle çizmiş olsam arkadaşlar, şuraya O noktası demiş olsam, şuraya da M noktası demiş olsam, şuraya da N noktası demiş olsam.
Şimdi burada bizim birinci bileşenlerimiz aslında bir sayı doğrusu üzerinden, ikinci bileşenlerimiz de ayrı bir sayı doğrusu üzerinden seçiliyor gibi düşünebiliriz. Birisi x ekseni, birisi y ekseni. Şimdi ilk bileşenler üzerinden biz aslında bir şeyler çıkartabiliriz. Çünkü O noktasında ilk bileşenimiz olan apsisimiz diyelim kaç? 0. Burada M'mizin apsisinin kaç olduğunu biliyoruz. 6 olduğunu biliyoruz. Şu OM'nin 2K olduğunu, MN'mizin de K birim olduğunu şuradan zaten rahatlıkla yazabiliyoruz. Burası K ise burası 2K geliyor. Şimdi bakın 0'dan 6'ya gitmişiz. Yani 2K'lik uzunluk aslında bize 6 birimi veriyor. Bu durumda K bizi 3'e götürecektir. 6 artı 3'ten N'nin apsisi de 9 olarak gelmiş olur diyebiliriz arkadaşlar. Aynı mantıkla dikey sayı doğrumuz olan y ekseni üzerinden de yine orijinimiz 0'a 0'da ikinci bileşen de 0 geldi. Şuradaki ikinci bileşeni bilmiyoruz ama N'deki ikinci bileşenimizin 12 olduğunu biliyoruz. Burada bakın 0'dan 12'ye 3K'ye gitmişiz. 3K 12 gidişse K bize 4'ü verecektir. O zaman şu 2K 2 kere 4'ten 8'i verir. 0 artı 8'den buranın 8 gelmesi gerekir. Ya da 12'den K birimi yani 4 birim geriye geldiğimizde yine 8'e ulaşacağımızı söyleyebiliriz. M noktasının ikinci bileşeni de 8 olarak bulunmuş olur. Arkadaşlar şunu yapıyoruz aslında yani. Diyoruz ki 6'dan 0 çıkardık. 6 eksi 0 bölü arada ne var? 2K var. Eşittir. Burada şu 9'u bilmiyorduk ya az önce. O 9'un yerine B yazıyordu. B'den kaçı çıkartacağız? Buradaki 6'yı çıkartacağız. Arada K birimi olduğu için bunu da K ile oranlayacağız. Bakın doğru orantı kuruyoruz. Şunlar birbirini götürecek. Burası 6 eksi 0 6. 6 bölü 2'den bize 3'ü verecek. 3 eşittir B eksi 6'dan da B'mizi 9 bulmuş olacağız. Aynı mantıkla şuradaki A değerimizi de 8 bulacağımızı söyleyebiliriz. Arkadaşlar oran orantıdan da bu şekilde faydalanmış olduğumuzu göstermiş olalım. A8 B9 toplamda da yine 17'yi yakaladığımızı söyleyelim arkadaşlar. Arkadaşlar ikinci testimizin de sonuna geldik. Umarım anlatmaya çalıştığımız mantıklar açıklayıcı olmuştur. Diğer testlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.